Fıstığı çağırayım da aç olabilir. Gelsin mama yesin. Yerse tabii ki. Kimisi beğenmiyor. Sosyete takılıyor. Fıstık. Pişt, pişt, gel. Gel sana mama vereyim gel. Piş, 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 piş. Pişo. Pişt, pişt. Gel. Piş, piş, piş. Gel mama vereyim ben sana. Orada pusuya yatmış herhalde. Orada bir şeyler bulmuş olabilir. Gel gel. Piş, piş, piş. Vallahi dinle. Gel sana mama vereyim gel. Aha geldi. Zeytin'in yeni manitası. Gel. Piş, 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 piş. Bu fıstık gelir. Bu fıstık ikram yiyor. İkramı kabul ediyor. Diğer sarı fıstık ikram kabul etmedi herhalde. Ya da orada pusuya yattı. Gel. Gel sana mama getireyim. Gel fıstık gel. Gel. Zeytin dedik. Zeytin de geldi. Neyi anarsan o gelir. Ne yapıyorsun Zeytin? Nasılsın? İşte Zeytin bak bak bak. Kavga etme ha. Kavga iyi bir şey değil. Kavga yakışmaz sana. Tamam mı? Kavga etmiyorsun. Hadi gel. Hadi gel. Atla. Atla geliyorsan atla hadi. Atla. İsmini andım geldi. <laughs> Aslanım benim. Lan yerim seni yerim ben. Hadi atla aşağı. Her tarafın kıl dökülüyor kıllar. Atla aşağı. Atla mama vereyim sana. Atla. Atla mama vereyim. Atla hadi atla. Dur mama vereyim ben sana dur. Gel. Gel aslanım gel. Ye. Afiyet olsun. Dur bakayım diğer fıstık. Dur sana da vereceğim. Sen de bekle orada. Dur sana da şimdi vereceğim. Sen yemeğe devam edeceksin. Hadi gel. Korkma korkma. Hadi ye. Ye. Aslanım benim sen de ye. Sana atla desem sen atlayamıyorsun. Sen daha o kadar gelişmemişsin. Kendini geliştirmemişsin. Ama Zeytin gelişmiş. Atla diyorum atlıyor. Zıpla diyorum zıplıyor. Sen atlamıyorsun. Afiyet olsun. Sana da afiyet olsun Zeytin. Fıstık nerede? Zeytin.